Evet efendim, küçük ve orta ölçekli işletmelerin dijital dönüşüm sürecini konuşacağız. Konuğumuz var, Sistem Global İş Geliştirme ve Marka Yönetim Direktörü Elif İşgör bizlerle birlikte. Elif Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Hande Hanım, iyi haftalar.
Çok teşekkür ederiz. Sizlere de iyi haftalar dileriz. Şimdi e, KOBİ'lerin, küçük ve orta ölçekli işletmelerin dijitalleşme sürecini konuşuyoruz ki sıklıkla bunu dile getiriyoruz ki çok önemli. Özellikle salgın sürecinde daha da önemli hale geldi. E, bu noktada ne dersiniz? KOBİ'lerin e, dijital dönüşüm süreci nasıl gerçekleşiyor? Salgınla birlikte artış da gösterdi ama e, siz ne gibi bilgilere sahipsiniz? Buyurun.
Ee, dijital dönüşüm aslında birkaç senedir KOBİ ekseninde de çok konuşulan popüler konulardan biri. Ee, ama Covid ile birlikte de çok hızlı bir artış e, oldu. Hatta O E C D'nin yeni bir e, işte araştırmasında şundan bahsediliyordu. E, dünyadan verileri topladıklarında e, bu dönemde KOBİ'lerin yüzde yetmişinin hayatta kalmak için yeni dijital yollar e, bulduğundan bahsediliyordu araştırma. Ama tabii işte dijital dönüşüm yine çok geniş bir kavram ve bazen e, anlaşılanla anlatılmak istenen aynı olmayabiliyor. Mesela işte dijital aktarım nedir, dijital dönüşüm nedir? E, biz en azından dijital dönüşümden bahsederken sadece geçmişe ait veya mevcut verinin dijital formata aktarımını görmüyoruz. E, burada daha kritik olan e, teknolojinin de nimetlerinden faydalanarak işte veri toplayabilmek, bunları analiz etmek ve bunları da daha verimli, keyifli iş ortamları yaratmak, e, müşterilerimizi daha iyi tanımak ve yeni iş modelleri tasarlayabilmek için de kullanmak olarak görüyoruz ki günün sonunda aslında rekabetçiliğimizi arttırabilsin. Bu anlamda da e, Covid'in e, belki de e, tek bu dönemde KOBİ'lere sağladığı faydalardan biri bu dijital dönüşümlerini hızlandırmak oldu. Çünkü rekabetçi kalabil-, e, kalabilmeleri için olmazsa olmaz oldu, e, bu yeni dünyada. E, burada da bunu yaparken işte farklı eksenler var. Hep, e, yine makalelerde görüyoruz. Teknoloji önemli diyoruz. Veri, süreç tasarımı, organizasyon değişimi gibi. E, ve bunları yaparken de E R P, C R M, sosyal medyayı etkin kullanmak, e-finans, işte bulut çözümlerini kullanmak gibi böyle bazen, e, buzzword diye de tabir edilen, e, konseptler ortaya çıkıyor. Ama yine O E C D de şunu gösteriyor, büyük, orta ve küçük firmaların Bu tip teknolojileri adapte etmelerinde de ciddi e, boşluklar var. E, sektörler arasında da büyük farklar var. Mesela bu Covid döneminde hali hazırda teknoloji ekseninde olan firmalar e, bu dönüşümü biraz daha hızlı yapabilirken daha geleneksel sektörde faaliyet gösteren firmaların işte bu dönüşümde biraz geride kaldığını da görüyoruz aslında.
Peki şimdi az önce dediğiniz bir konuyu tekrar böyle bir açıklık getirirsek, dijital aktarım mı, dijital e, dönüşüm mü konusu? Buradaki farklılık e, nedir tam olarak Elif Hanım?
E, şöyle aslında bazen araçla amacın sanırım karışmasından ortaya çıkan e, bir farklılık. E, bizim işte mevcut verilerimizi sadece dijital bir ortama aktarmamız, şirket içi komünikasyonumuzu artık ağırlıklı işte e-postaya taşımamız veya kurumsal hafızamızı e, bulutta tutuyor olmamız tek başına dijital dönüşümü gerçekleştirdiğimizi e, göstermiyor. E, bu tarz teknolojileri adapte etmek çok önemli ama özellikle veri odaklı bir vizyonu adapte etmek önemli. E, mesela geçenlerde bir firmayla sohbet ederken e, şunu konuştuk. E, teknoloji tabanlı bir firma değil, daha geleneksel bir üretim alanında ve bir E R P uygulamasına geçiş yapmışlar. Fakat bu E R P uygulamasına, uygulamasına geçerken aslında arkadaki veri ne olacak, bu veriyi nasıl analiz edeceğiz ve buradan çıkan veriyle en önemlisi ne yapacağız? Yani iş modelimizi evriltmek için, e, müşterimize erişebilmek için, yeni pazarlar yaratmak için bunu nasıl kullanacağız? E, bunlar düşünülmediğinde e, dijital dönüşüm araçları da rekabetçilikte bizi aslında istediğimiz yere her zaman getiremeyebiliyor.
Elif Hanım, hemen şunu sormak isterim. Az önce e, kurduğunuz bir cümle, veri odaklı vizyon haline getirmek konusu. Aslında e, şirketlerin bunu bir kültür haline getirmesi mi demek aynı zamanda? Yani burada bir dijital dönüşüm süreci içine giriyorlar, evet, ama bu dijital e, dönüşü de bir kültür haline getirip e, dolayısıyla da bir sürdürülebilir bir başarı yakalamaları mı önemlidir? E, var mıdır buna ilişkin e, bir ayrım, bir detay?
Kesinlikle aslında e, siz başarı deyince ben de belki şunlardan biraz konuşabiliriz. İşte bu tip veriyle ilgili konuları içselleştirmek bunun önemli bir bacağı. E, ve hani dijital dönüşümde başarılı olan firmalarda biz neyi görüyoruz diye şimdi sizinle konuşurken baktığımda tabii dış koşullar önemli. Mesela benden önce çok değerli bir KOSGEB sunumu vardı. İşte kamunun bu süreçleri kolaylaştırmaya yönelik destekleri, dijital altyapının her yerden erişilebilir olması. Tabii ki bu dış koşullar firmaların başarısını etkiliyor ama bizce asıl konu e, firmaların bu dönüşüm için gerekli stratejik kaynaklara erişebilmeleri. Yani stratejik kaynaklardan da neyi kastediyorum? Aslında finansmana erişim, yani bu dönüşümü nasıl finanse edecek? Bilgiye, yetkinliklere erişim, insan kaynağına erişim Ve e, biraz önce konuştuğumuz işte finansmana eriştin, bilgiye eriştin, verilerini doğru tutuyorsun ama bununla beraber inovasyon yapabilme, yani iş modelini sürekli e, değişen pazar dinamiklerine göre evriltebilme ve daha da önemlisi pazara yön veren e, firma haline gelebilme e, stratejik kaynaklarına erişim bizce başarıyı en çok etkileyen e, nokta. Dolayısıyla hem mevcut durumda dijital dönüşümden de bağımsız firmaların sağlıklı bir bel kemiğinin olması, yani işte mevzuatlara uyumda e, sorununun olmaması, vergi tarafının, e, muhasebesinin, fikri mülkiyetinin, bunların hep e, doğru şekilde tutuluyor, regülasyonlara uyumlu olması, doğru şekilde dijital dönüşüm için doğru finansmana erişimi, e, sizin bahsettiğiniz bu veri ve veriyle ne yapacağını bir e, şirket stratejisi olarak ortaya koyması ve ardından da inovasyon yapabilme ve bu dijital teknolojileri amaç değil araç olarak kendi yararına kullanma becerileri geliştirme bizce başarılı e, dijital dönüşümü getiriyor KOBİ'ler için.
Peki buna yönelik hangi projeler geliştirilmeli ya da sizlerin kendi projelerinden örneklendirebilir miyiz lütfen? Çünkü e, biliyoruz ki bir dijital dönüşümü konuşuyoruz. KOBİ'ler de bunun farkında. Evet, ama bunun hayata geçirilme noktası ve buna adaptasyon kısmı nasıl gerçekleşiyor?
Ee, biz belki kendimizden de örnek verebiliriz. Ee, bu Sistem Global iki bin yirmide herhalde yaklaşık iki bine yakın firmaya biz hizmet verdik ve bu rakamdan çok daha fazlasıyla da işte webinarlar düzenledik, çalıştaylar yaptık, farklı konularda bir araya geldik. Ee, ve her firmada biraz önce bahsettiğim ihtiyaçların farklı seviyelerde olduğunu gördük. Yani kimi firma finansmana erişimi e, çözmüş ama inovasyon yapabilme yeteneğinde istediği noktaya gelememiş. Kimi firma inovasyon konusunda çok çok ileride, belki bir teknoloji girişimi, data kültürüne çok hakim ama o da e, aslında şirketinin bel kemiğini oluşturan, yani dijital dönüşümle ilgili süreç eksenine kayarken şirketinin bel kemiğini oluşturan mevzuatlara uyum, işte vergi tarafında yapması gerekenler o taraflarda geri kalmış olabiliyor. Dolayısıyla biz Sistem Global'de e, hem kendimiz hem müşterilerimiz için iki şey yapmaya çalıştık. Doğru analizlerle firmalarda şu anda ya da gelecekte olmasını öngördüğümüz boşlukları kapayabileceğimiz analiz araçları hazırladık. Yani firmalara sorduğumuz bazı temel sorularla onların e, boşluklarının nerede olduğunu görüp direkt bu boşlukları doldurabilecek e, hizmetler ve ürün paketleri geliştirmeye çalıştık. E, mesela firmalar açısından yatırımcıya hazırlık aslında dijital dönüşüm için e, önemli bir paket. Çünkü e, Tabağını temiz tutması firmanın, e, bir yatırımcı geldiğinde oradan gelen kaynakla neleri, e, nereye yatırım yapacağını bilmesi, e, bu kaynağı nasıl yöneteceğini bilmesi bile önemli bir e, konu olduğunu gördük. E, ve bir yandan da şunu gözlemledik, KOBİ'ler de bu anlamda eskisine göre e, destek almaya daha açık, danışmanlık almaya daha açık. E, biz ne yaptık kendimiz için, Sistem Global için? Tabii ki birçok dijital dönüşüm uygulaması, e, kendi içimizde kullandığımız araçları güncelledik. Bunların birbiriyle daha konuşur hale gelmelerini sağladık. Bir de müşterilerimize nasıl hızlı ve kaliteli şekilde erişirize çok kafa yorduk ve e, Covid öncesi başlatmıştık aslında. E-danışman projemizi başlattık. E, E-danışman içinde yüze yakın eğitim, danışmanlık ve hizmetin bulunduğu bir e, platform aslında.
Evet.
Ve e, buradan KOBİ'ler bir e-ticaret sitesinde olduğu gibi istedikleri hizmeti sepetlerine atıp kırk sekiz saat içinde de doğru hizmete ulaşabiliyorlar. E, bu da mesela bizim kendi e, verilerimizi değerlendirerek ve müşterilerimize nasıl doğru ulaşabiliriz de bu Covid döneminde kafa yorarak geliştirdiğimiz bir projemizdi Hande Hanım.
Peki Elif Hanım, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için, yayınımıza katkılarınızdan dolayı.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Sistem Global İş Geliştirme ve Marka Yönetim Direktörü Elif İşgör bizlerle birlikteydi efendim. KOBİ platformunu burada noktalayalım. Az sonra işin sırrıyla devam edeceğiz.